Neredesin Süreyya? Neredesin?
Salih.
Salih.
Evde yoklar.
Süreyya. Kalk abiciğim hadi. Hadi.
Koku ne acayip şey değil mi? Sanki buradaymış gibi. Kokusu da gider mi onun gibi hemen?
Süreyya. Hadi kalk abiciğim. Çıkıyoruz buradan. Hadi. Seninle konuşacağız.
Duymuyorum seni, duymuyorum, duymuyorum, duymuyorum. Artık duymuyorum seni, anlamıyorum.
Duymasan da söylüyorum işte. Ben böyle olsun istemedim. Fatih'in gitmesini istemedim Süreyya. Kendisi istedi. İstemekte de haklıydı. Sen ne dersen de, ne hissedersen hisset. Fatih bir gün zaten gidecekti.
Fatih. Biraz konuşalım mı?
Şimdi olmaz. Davetli olduğum bir yer var.
Her şey sorunsuz bir şekilde devam ediyor.
Evet, her şey normal. Merak etme.
İyi eğlenceler Fatih. Anneciğim, hemen kaçacaksın. Eğleniyorsun galiba.
İnan bana bu gece bu kadar eğleneceğimi asla tahmin etmezdim Savaş'cığım.
İhtiyacım var gibi.
Yarın konuşuruz demiştik.
İkimiz de burada olduğumuza göre ertelemeye gerek yok. Merak ettiğim tek bir şey var. Sen zaten müştemilattan gitmek istiyordun, değil mi? Benim sözlerim de sadece mazeretin oldu. Doğru mu?
Vay. Savaş Ataman kendini aklamaya çalışıyor. Çok etkilendim doğrusu. Sen takma kafanı bana. Ben halimden memnunum.
Görüyorum. Değişiklik seni açmış. Müştemilattayken kaçtığın davetleri kaçırmıyorsun artık.
Kimin davet ettiğine bağlı.
Vay. Kaçak güreşmiyorsun, ha? Ayşe'nin peşinde olduğunu inkar etmiyorsun.
Varlığım seni eğer bu kadar rahatsız ediyorsa durma, koş. Git. Ayşen'e göster kendini.
İyi olan kazansın diyorsun.
İyi olan, iyi olan benim Savaş.
Ama kazanan ben olacağım. Ayşen iyi misin? Ayşen?
İyiyim.
Anlaşıldı. Bu pislik herif seni rahatsız etmeye devam ediyor.
Hayır Savaş. İyiyim ben.
Ayşen, yalnız değilsin. Bunu biliyorsun değil mi?
Atabey'le neydi o halin? Ayşe'nin kapısında ne işin vardı?
Anne, lütfen karışma.
Bak, yeterince eğlendin, dalganı geçtin tamam. Ama artık yeter. Geçici bir hevesi çok abarttın.
İyi geceler.
Böyle arkanı dönüp gidemezsin Savaş. Sabrım tükenmek üzere. Bu Ayşen hikayesi çok fazla uzadı. Kim olduğunu bil ve kendine gel. Sen Savaş Ataman'sın. Ya Ayşen? Ayşen kim?
Sen Ayşen'in yanından bile geçemediği kadınlardan oyuncak koleksiyonu yaptın. Ayşen de elindeki son oyuncak, bir gıdım bile fazlası değil. Savaş, sen benim oğlumsun. Ben seni iyi tanıyorum. Ve bu sessizliği de iyi biliyorum. Gözlerinde Ayşen'le oynadığını görüyorum. Ve bu oyunu bitirmeni istiyorum Savaş.
Evin delikanlısıyla talihsiz beslemene umutsuz aşk.
Senin biraz daha pamuk koymak lazım.
Evet, işte sökeyim ben, sen olmadı yerleştirirsin. Fatih! Konuşmamız lazım.
Dün konuşacağımızı konuştuk zaten. Çalışıyorum.
Ayşen'i değil, Süreyya'yı konuşacağız.
Süreyya Hanım, kahvaltıya çıkmadınız, öğlen oldu neredeyse, getireyim dedim.
İstemiyorum.
Ama anneniz... Hiçbir şey umurumda değil. Artık hiçbir şey umurumda değil. Ne annem ne başka bir şey, hiçbir şey umurumda değil. Artık hiçbir şey umurumda değil. Hiçbir şey umurumda değil.
Süreyya çok kötü. Sadece evden değil, onun hayatından da gittiğini düşünüyor. Ve buna benim sebep olduğumu düşünüyor.
Yanlış düşünüyorum. Sen hiçbir şeye sebep olamazsın. İstesen de onun hayatından çıkmam zaten.
Ben sadece kardeşimin iyi olmasını istiyorum. Başka hiçbir şey değil.
Ha. Buraya da ara sıra kardeşimi ziyarete gel. Eve girip çıkmana izin veriyorum demeye mi geldin?
Hayır. Ben buraya sana eski günleri hatırlatmaya geldim. Çünkü kardeşimin o günlere ihtiyacı var.
Ben eski günleri hiç unutmadım zaten Savaş. Ne seninle ne de Süreyya ile olan günlerimiz. Senin eskiden de samimiyetsiz olduğunu unutmadım.
Peki. Sanki gerçekten kardeşini düşünen bir abiymiş gibi. Sırf bu iyi abi rolünü benimle uğraşmak için oynuyorsun değil mi?
Bir daha sakın benim kardeşimle vurma.
Kiminle vurmamı istersin? Ayşen'le mi?
Ayşen'le sen anca kendini vurursun.
Savaş çık git. Çık git, beni kışkırtma.
Ya kışkırtan sensin.
Senin canın kavga mı istiyor ya?
Evet.
He?
Hadi. Fatih.
Ne yapıyorsun? Çık git Savaş. Git!
Nasıl olsa kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Olur. Ederiz. Kusura bakma usta.
Güzel. Çok güzel.
Sadece ince işler kaldı Savaş Bey. Hafta sonu tüm seriyi çıkartıyoruz.
Zamanlamada her şey mükemmel. Geriye sadece...
Reklamlar kalıyor.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Hepiniz çıkabilirsiniz.
Savaş, bu inanılmaz. Bu Ataman'da şimdiye kadar gördüklerimin en güzeli. Hatta bugüne kadar gördüğüm en muhteşem şeyler.
O kadar muhteşem ki en iyi reklam kampanyası bile yanında sönük kalır.
Bu nostalji serisi zamanın ötesinde. Ataman ilk kez bir klasik olacak. Billboardları ve dergi ilanlarını şimdiden görebiliyorum. Minimal ve sade. Simsiyah bir zemin, bir tık fazlasına gerek yok. Karanlığın içinde göz kamaştıran bir ışıltı. Çarpıcı ve klas. Gerçek bir klasik olacak.
Önerilerini tanıtım departmanına sunabiliriz.
Ne zamandan beri senin yerine departmanlarla muhatap oluyorum?
Neslihan, sekreterimden randevu al.
20. yıl gerilimi son sürata. Demek Ayşencik sinirlerini yatıştırmaya yetmemiş. Ha, bu arada o zavallıya meydanı ona bırakmayacağımı alıştıra alıştıra söyle. Hayır, bir günde üst üste iki darbe biraz ağır gelebilir. Bana sorma. Ben de buradan okudum.
Geçmişin tozlu sayfalarından çıkan skandal aşk. Sana son kez soruyorum Neslihan. Bununla bir ilgin var mı?
Ben de sana son kez kendine gel diyorum. Ne ilgim olabilir? Ata Katipoğlu'nun küflenmiş tuhaf aşk hikayesini ben nereden bileyim?
Bana aptal muamelesi yapma. O dedikodu yazarıyla aranın iyi olduğunu biliyorum.
Buna daha fazla katlanamayacağım.
Eğer bu senin marifetinse, eğer Feride ile ödeşmek içinse beni hiç şaşırtmazsın.
Ama sen beni çok şaşırttın. Ha, en büyük düşmanın bir magazin haberi yüzünden yerin dibine geçti. Benim tanıdığım Savaş şu anda şampanya patlatıyor olurdu. Aa, ama doğru. Ayşencik çok üzülecek değil mi? Bak ne güzel işte. Sen de hemen koşup o zavallıyı teselli edersin. Ayşen senin kollarında her şeyi unutur. Ya sonra? İstediğini alırsın. Koleksiyonuna küçük kezbanı da eklersin. Sonra Ayşen çöpe. Ayşen'i çöpe attıktan sonra ne olacak peki? Ben sana ne olacağını söyleyeyim. Kartal yuvaya geri döner. İstediğin kadar şov yap Savaş. Ben bu filmi çok gördüm. Hatta sana isimlerini de sayayım mı? Banu, Sibel, Yonca. Hatta ismini bilmediklerim, hatırlamadıklarım. Hepsi nerede? Hepsi çöpte. Ama bak ben buradayım.
Sen artık iyice kendini kaybettin. Anlıyor musun beni? İyice kaybettin kendini.
Asıl sen kendini kaybettin. Fatih'in yanında yine rezil ettin beni.
Ben bu evde artık Fatih'in adını duymak istemiyorum.
Anne ne oluyor?
Kardeşine sor.
Savaş zaten her şeyi biliyor. Sen de biliyordun. Zaten bu yüzden Fatih'ten rahatsız oluyordun. Artık o da biliyor.
Süreyya sakin ol.
İkiniz de biliyorsunuz. Ben Fatih'e aşığım.
Anne!
Uyuyor.
Bütün bunlar beni sinir etmek için. Dikkat çekmek için. Bütün bu Fatih saçmalığının sebebi bu.
Eğer öyle düşünmek seni rahatlatıyorsa devam et anne. Kendine ne yaparsan yap. Ama bir daha sakın Süreyya'ya böyle davranma. Sakın. Hey! Ben haberi gördüm. İyi misin?
Bilmem. İyi olacağım herhalde.
Yüzüne bakılırsa haberin yankıları büyük olmuş. Dedikodu. Eski ya da yeni tehlikeli. Tabii eğer inanıyorsan.
Atabey'i yıpratmaya çalışıyorlar. Yıllar sonra böyle çirkin bir şeyin ortaya çıkmasının başka bir nedeni olamaz. Herhalde birileri bizimle uğraşıyor. Bilmiyorum.
Annene çok benziyormuş. Senin için yani gerçekten düşünmesi bile çok kötü.
Düşünecek bir şey yok. Bu sadece iftira. Niye öyle bakıyorsun?
İhtiyarın seninle ne kadar ilgilendiğini düşününce...
Senin ne düşündüğün beni ilgilendirmiyor. Ve Atabey'den de bir daha ihtiyar diye bahsetme lütfen.
Ayşen tamam haklısın. Bak ben de şahane bir gün geçirmedim, tamam mı? Kafam biraz karışık ve düşüncesizlik ettim. Pardon.
Ben içeri gireyim.
Kaçma. Ayşen artık kaçma.
Ne yapıyorsun?
Ya artık şu savaş kovalar Ayşen Kaçar'dan vazgeçsek. Konuşalım. Ha? Bizi konuşalım. Ayşen artık konuşmamız lazım. İkimizle alakalı konuşmamız lazım.
İkimizle ilgili konuşulacak hiçbir şey yok Savaş.
Var. Sen de çok iyi biliyorsun ki var.
Benim bildiğim tek bir şey var. Sen bana kalbime iyi gelmiyorsun.
Ayşen. Gözüme bak. Ve şimdi bir daha söyle.
Yapma. Bunu bana yine yapma.
Ayşen bu sefer farklı.
Ben böyle olsun istemiyorum.
Ya nasıl olsun istiyorsun? Ayşen. Nasıl istersen öyle olacak. Küpe olarak ürettiğimiz tasarımı kolye olarak da görmek istiyorum.
Bu gece burada olacağını tahmin etmiştim.
Ama ben senin burada olacağını tahmin etmemiştim.
Ne mutlu bana. Seni hala şaşırtabiliyorum.
Küçük sürprizlerimi özlediğini biliyorum. Beni yeterince cezalandırdın. Ama bu gece ceza bitsin.
Çok uzadı değil mi?
Çok.
Bir saniye.
Savaş? Sen sadece oyun istiyorsun Savaş. Yarın ne yapacağını ikimiz de biliyoruz. O kutudaki mücevherin anlamını ikimiz de biliyoruz.